Derdim çok olur ama bu beni bağlar. Kimisi yalan atar, çamura batmaz. Derdim ben her gün hayat, canımı sıkma. Yalanım batsın tamam, na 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 na. Ben ne sorun...
Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Forali Foro, yepyeni bir G T A beş videosunda e, karşınızdayım. Bu şöyle bir sıkıntı oldu değerli dostlar. E, videonun ses kaydı gitti. Ben de özel tekrardan ses ekledim. Bu ilk <laughs> arkadaşlar. Nasıl bir şey oldu hiç anlamadım ama neyse. Bugün arkadaşlar Los Santos'ta büyük bir konser vereceğiz. Yani şu an kendi videomu izlerken seslendirmesini yapıyorum. Korumalar eşliğinde bakın görmüş olduğunuz gibi e, konser sahamıza gideceğiz. Ve değerli dostlar, Los Santos'ta da cidden iyi bir konser vermeyi planlıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi araçlarımız gayet hoş ve havalimanından şu an aldık. Tabii <laughs> bu korumalar bu tarafta kalsın arkadaşlar. Bu arada bakın konser sahasını seçiyorum. Yani <laughs> çok enteresan bir video olacağına inanıyorum arkadaşlar. Çünkü ilk defa böyle bir şey yaptım. Zoruma gitti abi video boşa gitmesin diye de sizler için E, seslendirmesini sonradan yaptım. Yani muhtemelen o videodaki görmüş olduğunuz facecam ile e, şu anki sesim uyum sağlamayacaktır. Neyse. Şimdi olay ne? Olayımız şu. E, Los Santos'a konser vermeye gidiyoruz. Ve e, tabii diyeceksiniz ki siz bu korumalar neden arkadaşlar orada öyle durdu ve biz devam ediyoruz. Şimdi bunlar bodyguard modu olduğu için trainer'dan öyle yaptım. Hani sekiz tane yaklaşık koruma seçebiliyorsunuz. Geri kalanlar sadece sembolik olarak orada duruyor. Onları oraya koydum ve şimdi konser sahasına doğru ilerliyorum. Peki bugün konserde hangi şarkılar söyleyeceğim? Muhtemelen arkadaşlar konser sırasında e, Los Santos biliyorsunuz çok e, Şahin'e sempati duyuyormuş. Şahin araçlarını Tofaş'ın Şahin çok seviyormuş. O yüzden e, Tofaş Şahin araçlarını, e, daha doğrusu şarkısını, Şahin bu şarkısını seslendireceğim. Bu neyin kafası isimli şarkıyı çok seviyorlarmış. E, Ne Örüyorsun gibi birkaç tane e, kendi şarkılarımdan konserde seslendirmeye çalışacağım. Ee, tabii yabancı bir şirket e, bizi Los Santos'a davet ediyor ve koruma ekibi ve sahne işlerini falan tamamen kendisi ayarlıyor. Şimdi benim tahmin ettiğim, umarım inşallah güzel bir konser olur. Sahne falan iyidir, sahne kurulumu falan. Az sonra inşallah güzel bir konser gerçekleştirmiş oluruz. Şimdi öyle bir şey var ki arkadaşlar, e, diyeceksiniz şimdi bu abi sahneyi nasıl yaptın? Muhtemelen bu video altına yorum olarak gelecektir.
Bu yorumla ilgili de şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, arkadaşlar normalde Map Editor diye bir şeyle de kurulması bunun mümkün, fakat ben bu kurulumu Trainer'dan gerçekleştirdim. Yani az sonra sahnede göreceğiniz ekipmanları e, Object Spawn yani oyundaki cisimleri indirme e, bölümünden oraya sahneye kendimce bir düzen yapmış oldum. Ee, onu da yani isteyen, yani daha doğrusu merak eden kardeşlerim için açıklamasını yapmış olayım. Ve söylemiş olduğum gibi şu an videoda e, <laughs> çok daha farklı, ilk defa böyle bir şey oluyor yani. Konser sahasına doğru ilerliyoruz. Yaklaşık bin yüz metre falan yolumuz kaldı. Ve tabii ki arkadaşlar e, güzel bir konser olacağına inanıyorum. Hatta bakın şurada şöyle bir muhabbet geçmişti. Kayseri Spor, Kayseri Spor'un otobüsü var. Yani Kayseri'den bile bizi e, izlemeye konserimize gelen kardeşlerimiz varmış. Onlara tebrik ediyoruz. Akşam cidden yer yerinden oynayacak. Los Santos yıkılacak değerli dostlar. Bayağı sağlam bir konser yapmayı planlıyoruz. Evet, e, fazla bir mesafemiz kalmadı değerli dostlar. Az kaldı e, konser sahasına. E, umarım güzel bir konser olur. Umarım eğlenirsiniz. Bilmiyorum, Türkiye'de böyle kendi kendime bir şey yapmaya çalıştım. Yaparken de hata oldu maalesef. E, bu tarz etkinliklerde, yani ilk yapan etkinliklerde genelde sıkıntılar olabiliyor. Çünkü biraz daha hani tabiri caizse uydurma bir etkinlik. Yani kendim e, hayal gücümle üretmiş olduğum bir etkinlik oluyor. Ha, konser modu yok muydu daha önce? Vardı ama bu tarz bir konser modu bakalım ilk defa olacak. Hani tek tek böyle eme- elimle emeğimle yaptığım bir e, konser olacak. Evet, şu an konser sahasına da bakın girmiş bulunuyoruz. Ee, güvenliğe selam. <laughs> Aleyküm selam. Evet, az sonra güzel bir konser başlayacak. Sizlere keyifli seyirler diliyorum değerli oyun severler. Hadi bakalım güzel bir konser için.
Unë pe du dikën, dikën që shumë po e mundon. Unë pe du dikën që nuk beson se dashnia ekziston. Pak se tequila edhe bira bën për me hek do t'keq ti veç i kombo. Edhe pak Bob Marley bën so when I roll, mo nuk najna as patrol. Rapam pa pam, biti po ma thën, edhe vena.
Bas gaza ver yanı Şahin bu. Bas gaza ver yanı Şahin bu. Bu yolları yakıyoruz, hepsini vur. Caddeye akıyoruz, şimdi bir dur. Bas gaza ver yanı Şahin bu. Bas gaza ver yanı Şahin bu. Bu yolları yakıyoruz, hepsini vur. Caddeye akıyoruz, şimdi bir dur. otuz sekiz ve Kayseri burası makyajın güzeli de Şahin'e yakışır. Bu Şahincilerin hepsi manyak. Gece oluyor yine caddeyi yaksak. Bahis koyuyoruz.
Derdim çok olur ama bu beni bağlar. Kimisi yalan atar, çamura batmaz. Derdim ben her gün hayat, canımı sıkma. Yalanım batsın tamam, na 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 na. Ben ne sorun yine yaşayacak olsan güldürürüm seni, sorun da olmaz. Kafam kadar güzel bir insan yanıma gelse bile kalitemi bozamam. Değer verdim bulamadım iksi. Facebook'ta yine bir online teklif. Reddetsem diyecek o kimsin, ben sizin oradan Ahmet'e.
Beni sorma, yanar ağlarım kendi kendime, melhem ararım. Sabah olmaz, gece ağlarım sen diye diye adını anarım.
Beni sorma, yanar ağlarım kendi kendime, melhem ararım. Sabah olmaz, gece ağlarım sen diye diye adını anarım.
Evet değerli dostlar, gerçekten e, harika bir konserdi. Çok güzel bir e, coşku vardı. Mükemmel bir organizasyon olmuş. E, Los Santos'un insanlarını çok sevdim. Hani sağ olsunlar e, bu konserde beni yalnız bırakmadılar. E, oldukça coşkulu bir konser oldu. Yani e, <laughs> değerli dostlar, ben böyle bir konser görmedim. Cidden harikaydı. E, hani Los Santos'a benim ilk gelişimdi. Daha önce konser yapmaya falan gelmemiştik ama e, ilk gelişimde çok memnun kaldım. Hani en kısa zamanda Los Santos konserine bir kere daha gelmeyi e, planlıyorum. Ve ciddi anlamda e, güzel bir kalabalık vardı. E, sahne içi düzen çok güzeldi. Ses sistemi kalitesi çok güzeldi. Onun dışında sahne içi güvenliğine de bir o kadar önem verilmiş. E, güvenlik falan olsun konusunda hiçbir zafiyet yoktu. Her şey tamamen e, tam anlamıyla çok güzeldi. Ve e, şimdi ise arkadaşlar e, vaktimiz kısıtlı olduğu için maalesef bu Los Santos'ta e, konserimizi verdiğimiz gibi kaçmak zorundayız. Hani bir otelde kalıp da Los Santos'u gezmek isterdik fakat e, turneye çıktığımız için, yani birçok e, ülkede ve birçok şehirde konser yaptığımız için e, diğerlerine de mecburen yetişmek zorundayız. O yüzden arkadaşlar e, bu sefer kalamayacağız. Los Santos'ta hiç fırsatımız yok. Direkt yapıştırıp gideceğiz. Ee, trafikte bakın bu arada eski korumaların da orada gözüküyor. Çok enteresan bir durum. <laughs> Ve havalimanına az bir yolumuz kaldı.
Hani ben bu Los Santos'ta olan konserden cidden bir hayli memnundum. Ve vakit de kısıtlı olduğu için e, sizler de görüyorsunuz. Son sürat e, videoda yardırıp gitmiştim e, havalimanına doğru. Bilmiyorum, ilk defa da böyle bir şey oluyor. Tekrardan hatırlatayım. Hani e, videoyu kaydettim. <laughs> Daha sonra seslendirmesini yapıyorum. Ses kay e, olmadığı için, seste bir problem olduğu için. Bu da inşallah farklı bir video olacaktır diye düşünüyorum. Hani e, çok da kötü olacağını düşünmüyorum. Hani bu yüzden de sizden tabii ki desteklerinizi bekliyorum. Evet bakın, havalimanına doğru da gelmiş bulunmaktayız. E, havalimanına geldik. Korumalar eşliğinde. Evet, korumalar eşliğinde e, konserimizi sonlandırıyoruz. Değerli dostlar, beni izlediğiniz ve bana kattığınız için teşekkür ediyorum. E, umarım bu videonun emeğinin karşılığında like'larınızı, yorumlarınızı esirgemezsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın değerli dostlar. Bakın hala benimki videoyu bitirmedi. Lan ne zaman bitireceksin? <laughs> Hala konuşuyor arkadaşlar. <laughs> Kendimle çelişiyorum şu an. Çok enteresan bir video oldu.
Salto como Superman, fuck la ley de Newton, la voy a desafiar. La paneligen Kaiseri, quien me pare. J-Ron B, soy gran.